Sentez Yazılım.
Merhaba, Sentez Yazılım eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte banka fişlerimizi inceleyeceğiz. Banka fişlerimiz finans yönetimi modülümüzün altındaki hareketler menümüzün içinde yer almaktadır. Bu alanda girmiş olduğunuz bugüne kadarki banka hareketleriniz karşınıza gelmektedir. Fiş tiplerinden üstteki raptiye işaretine basıp bir süzme yapabilirsiniz. Veya fiş tipi, fiş numarası, fiş tarihi yazan yerde sağ tuşumuzla filtreleme satırı veya filtreleme editörünü kullanarak bir filtreleme araması yapabilirsiniz. Burada bir banka fişi işleyebilmemiz için sol alt taraftan öncelikle hangi banka fişine uygun işleminizi seçmeniz gerekmektedir. Örnek vermek gerekirse banka işlem fişi, virman, gelen havale veya gönderilen havale gibi seçeneklerimiz fiş tipi olarak mevcuttur. Ben bir banka işlem fişi gireceğim. Burada seçtikten sonra banka işlem fişimizi sağ klik yeni ile yeni bir fiş tipi açarız. Boş alanda bir kere tıkladıktan sonra menümüz gelmektedir. Banka işlemimizi hangi bankadan yaptığımız ve yaptığımız bu hareket doğrultusunda bu işlemin nakit, diğer işlemler, masraf, kredi kartı ödeme veya kredi kartı masrafı gibi seçeneklerimizi seçmekteyiz. Ben bu işlemi nakit olarak bir cari hesaptan aldığım bir para olarak göstermekteyim. Alacak tarafıma 20.000 TL gibi bir rakam girip sağ tuş kaydet seçeneğini kullanıyorum. Eğer muhasebe bağlantılarınız varsa banka ile diğer tarafları da çalıştırmaktadır. Gördüğünüz gibi şu an bir banka işlem fişi girmiş bulunmaktayım. Eğer bu işlem dövizli bir işlem olsaydı dövizli tikini tikleyip hangi döviz biriminden seçtiğimi ve döviz borcunu işleyecektim. Programımız TL tarafını girildiğinde otomatik döviz tarafını vermektedir veya tam tersi olarak döviz tarafı girildiğinde TL tarafını da vermektedir. Bir banka işlem fişi işlemek bu şekilde. Başka bir fiş tipi işlemek istersek, örnek verelim ki bir virman fişi işlenilecek. Yine sol alt taraftaki fiş tiplerinden virman fişi seçilir ve sağ tuş yeni ile yeni bir fiş sayfası açılmaktadır. Burada A şubesinden aldığımız ücreti alacak tarafına 2000 TL ok tuşumuzla bir alt satıra inip göndermek istediğiniz, yani virman yapmak istediğiniz banka hesabınızı seçip borç tarafına da aynı ücretin yazılması doğrultusundan sonra ister F5 isterseniz yukarıdaki kaydet butonu veya sağ klik kaydet tuşumuzla fişimizi kaydetmekteyiz. Burada da bankalardan bu şekilde virman mahsubunu otomatik program kendisi yapmaktadır. Bu şekilde de virman fişimizi işlemekteyiz. Banka hareketlerimiz daha sonrasında sayfamızı yenilediğimizde banka işlem ve virman fişlerimiz bu şekilde karşımıza ana sayfada gelmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sentez Yazılım, rakiplerine fark at.